Her yerim pişti, geberiyorum. Gölgede bile kalamıyorum. İnan piştim, geberiyorum. Bu sıralar gelmeyin sakın üstüme. Antidepresyona dalmışım. Deliyim ben deli. Kendi halimdeyim. Damarıma basmayın, kafamı attırmayın. Ben belalı biriyim. Damarıma basmayın, kafamı attırmayın. Ben deliyim deliyim.
Burada ufaklıktan belli bu sanatın içerisindeyim. Sokak sanatçılığı yapıyoruz. İşte belirli bir yerlerde sahne alıyoruz. Yani davullu, zurnalı, aklınıza ne gelirse yani. Ben aşağı yukarı 7 yaşında başladım sanata. 38 yaşındayım. İşte 7 yaşından beri yapıyoruz. Baba zaten baba sanatı bizim bu. Zaten korona döneminde de benim bestem vardı. O dönemde de insanlar mağdur olduydu ve bunu bir şekilde dile getirmemiz lazımdı, tepki vermemiz lazımdı. Biz de kendimizi bu şekilde arz etmeye çalıştık. Şu anda da zaten sıcaklar dolayısıyla yeni bestem var. Havalar çok sıcak olduğundan dolayı bir tepki de buna yaratmak istedik. Zaten çiftçilerimiz sağ olsun bu konuda onlar da biraz sıkıntılı. Nehirlerimiz zaten kurudu. Bunu aldık yani, onu bir dile getirmek istedik. Çok sıcak abicim, çok sıcak abicim. Ona tepkimiz var yani, <laughs> aşırı sıcak. Şimdi havalar çok sıcak, bunalıyorum. İnan kabuğuma sığamıyorum. Psikolojim bozuldu, yerimde duramıyorum. Gölgede bile pişiyorum. Deliyim ben deliyim. Kendi halimdeyim. Damarıma basmayın, kafamı attırmayın. Ben belalı biriyim. Yani ufak bir kısmını söyledim sadece sizlere. Bu parça da zaten benim bestem. Ben de bunun gibi daha dünyanın var yani. Evde bir dünya bestemiz var. İlgilenen arkadaşlarımız da olursa biz de buradan beste satışı da yapıyoruz. Hani biz de keşfedilmek isteriz yani. Güzel bir yerlerde olmak isteriz. Bu arada Edirne Valimizden de Allah razı olsun. Sayın Belediye Başkanımızdan da Allah razı olsun. Onlar da bizimle gerçekten ilgileniyorlar. Biz de gelen turistlere birazcık işte görsellik bakımından, burası da turistik bölge olduğu için, Serhat şehri olduğu için onları da güzel bir şekilde karşılamak istiyoruz. Onların da zaten hoşlarına gidiyor. Eğlenceli bir şeyler yapmak istiyoruz. Mutlu olabilirseler ne mutlu bize. İnsanlar gülüyorlar, seviniyorlar, hoşlarına gidiyor. Diyorlar abi diyorlar senin besten mi? Gene diyor patlattım bir şey diyorlar abi diyorlar. Hani yapıyoruz, ne yapalım biz?
Onlar zaten bize alıştılar yani. Benim korona şarkım vardı önceden. Korona zamanında koronayı çıkardıydım. Daha sonra Kabardı diye bir parçam vardı. Kabardı diye bir parçamı çıkardıydım. Mango Gayda vardı. Bir sürü yani onun gibi daha arabesk parçalarım da var ama şu anda arabesk parçaları biraz söylediğim zaman insanlar daha çok şey olmasın diye ben de daha bir böyle sempati olsun diye, insanlara güler yüz olsun diye ben tebessüme hastayım. Tebessümü ben o karşıya arz edebiliyorsak ne mutlu bize.
Kalamıyorum, her yerim pişti, geberiyorum. Gölgede bile kalamıyorum. İnan pişti, geberiyorum. Deliyim ben deliyim. Kendi halimde kafamı attırmayın, ben belalı biriyim. Damarıma basmayın, kafamı attırmayın, ben belalı biriyim. Psikolojim bozuk bu sıralar. Gelmeyin sakın üstüme. Antidepresana dalmışım, şizofrene bağlamışım. Deliyim ben deliyim. Gel damarıma basmayın, kafamı attırmayın. Ben yolun biriyim. Oh, kaynar, kaynar. Deliyim ben deliyim.